XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'ın derinliklerine ineceğiz ve sadece bazı gizli kişilerin katıldığı yarış kulüplerine gireceğiz XO ailesi ve orada sadece insanlar yarışıyor. Evet, cidden böyle kulüpler var ve insanlar kulüplere girip orada yarışıyorlar, koşu yarışı yapıyorlar. Kim daha hızlı görüyorlar, kim daha pro ve biz bugün hepsini geçeceğiz. Çünkü en hızlı biziz XO ailesi. XO! Sizlere bomba bir haberim var. İçinizden tam beş kişiye iki bin elmas vereceğim XO ailesi. Ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olup yandaki zil tuşunu açmak. Sonrasında Instagram'dan XO Alperen'i takip etmek. Kazanan kişiler yedi Aralık'ta Instagram hikayesinde açıklanacak. Zaten aboneyseniz ve Instagram'dan XO Alperen'i takip ediyorsanız her türlü kazanabilirsiniz. Ve devam ediyoruz. Hemen kulüplere tıklıyorum ve kulüp ara diyorum. Sadece o sihirli sözcüğü yazacağız XO ailesi. Yarış. Aradım ve gördüğünüz gibi şu an bir sürü kulüp çıktı. Bakın aşağı kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Bir sürü kulüp var. Yani bir sürü, bir sürü, bir sürü yarış team, yarış ve kazan, yarış zamanı. O kadar çok var ki herkes yarışmak istiyor. Bu kulüplerin amacı bu. Evet, şimdi bir tane kulübe bakıyorum. İsmi Yarış. Gelenler pro, gelmeyenler kro yazmış. Yani cidden çok fazla garip kulüp var. Aha, bu ne böyle? Yarışçı. Çok havalı gözüküyor. Tıklıyorum ve yarışçı kulübüne katılıyorum. <clears throat> Tıkladım. Kulübe katıldık. Ve şimdi yarışacak birini bulmamız gerekiyor. Sohbete geliyorum buradan. Oo, çok fazla kişi katılıyor kulübe. Şuna bakın XO ailesi. Merha. Aha, XO ailesi şu an birisi yazdı. Melis Stars Merzifon'dan selamlar. <laughs> Ne? Merzifon yarışçıları mı? Ah, çok güçlü. Neyse bakalım rakibimiz kim olacak. Merhabalar. Aha, neyse bay bay yazdı. <laughs> Melis Stars ne oluyor ya? Oha, gitti. Melis Stars kulüpten ayrıldı. <laughs> Bu ne böyle? Evet, merhabalar, hadi bakalım yazdım şu anda. Ve Melis Stars tam gitti o sırada ya. Belki onunla yarışırdık. Hemen kaçtı tabii, korktu bizim gücümüzden. Hmm, evet bekliyorum hala.
Two hours later.
Hmm, evet bekliyorum hala ve kimse cevap vermedi. Galiba bu kulübün de bir raconu var. Yani bir tarzı. Özel bir konuşma tarzı. Aynı bir versus bir kulüplerinde olduğu gibi. Yarışacak var mı lan? Ben çok hızlıyım. Benden hızlısı mezarda. Paul Walker. Hadi bakalım. Şimdi cevap verecekler mi?
Two hours later.
Aha, birisi cevap verdi. Hızlı Selçuk. Hadi bakalım. Vın vın. Selamun aleyküm birader. Ah. Galiba başımız dertte XO ailesi. Yine kulübün manyak birisi denk geldi bize. Aleyküm selam baba. Benden hızlısı yok, alırım anahtarını ha. Hadi bakalım. Hızlı Selçuk. İşim bitti. Ne diyorsun lan vın vın, alırım aklını. Ah, Hızlı Selçuk. İşin bitti, anlıyor musun? Böyle artist artist konuşmalar falan bize sökmez. Biz Exo'yuz. Aha, Virüs Kürşat diye birisi daha yazdı.
Alperen gel.
Galiba gel demek istiyor.
Gel V S atak.
Virüs Kürşat.
İşte Alperen gel V S.
Ulan var ya. Bu hızlı Selçuk kim ha? Bana meydan okuyor.
Gel lan hadi. yirmi k kupasın, bir tane altı yüz elli kupan yok.
Lan ne diyor lan bu?
V S yiyor mu Alp?
Bu keriz V S istiyor. Burası yarış kulübü. Ayrıca benim sekiz yüz kupa karakterlerim vardı. Yalancı hain. Ve artist diye birisi de yazdı. Bu ne böyle? Kulüpte herkes çok aktif. Hızlı Selçuk. İşin bitti lan. Adamlarını çağırıyorsun. Bir de buraya. Gel yarışalım hadi. Yiyorsa. Hadi gel lan vın vın. Aha, yarış isteği yolladı. Bu hızlı Selçuk. Birazcık gözümü korkuttu ama işini bitireceğim. Kabul ediyorum lan. Hadi bakalım. Hemen sohbetten yazacağım buna. Hızlı Selçuk. En azından delikanlıymışsın. Yarışa çağırdın. Ama erkeksen benim yaptığım yarış haritalarında yarışalım. Yiyor mu ha? Hadi bakalım. Hızlı Selçuk, işim bitti. Vın vın, bana mekan fark etmez kardeş. Asfalt olsun ağlatırım. Ah, Selçuk. Hızlı Selçuk. Kim hızlıymış, kim Selçuk'muş göreceğiz, anladın mı? O zaman odadan çık. Ben seni çağıracağım. Benim haritalarda kapışacağız. Öyle vınla mınla olmaz bu işler. Hadi bakalım, yolladım. Bakalım sözünün arkasında mıymışsın Selçuk kardeş? Çıkacak mısın bakalım? Oha, Hızlı Selçuk ayrıldı. Delikanlıymış. Şimdi ben çağırıyorum onu. Hızlı Selçuk. Davet. Vay kral geldi harbiden. Şimdi XO ailesi. Ben bu yarış kulüplerine girmeden önce dört tane yarış haritası yaptım. Ve birincisi yarış, ikincisi yarış iki, üçüncüsü yarış üç, dördüncüsü yarış dört. <laughs> Evet, isimleri çok normal. Ama haritalar çok ölümcül ve çok yarışçı. Evet, normal yarışı şu an seçtim. Hadi bakalım Selçuk. Bakalım bu yarış haritasında ne yapacaksın? Çölde kaktüslerin arasında bir yarış yapacağız. Şöyle sohbetten bir de yazayım Selçuk'a. Anlasın kuralı. Hızlı Selçuk. Yarış çizgisini ilk geçen bir puanı alır. Ve sonrasında diğer kişiyi öldürebilen gene bir puan alır. Yani hem ilk yarışı bitirip hem diğer kişiyi öldürürsen iki puan alabiliyorsun. Vın vın, tamam lan anladık, ne korktun, ver hazırı. Ah, hain Selçuk çoktan hazır vermiş bile. Benim karakterim belli değil, hemen düşünmeliyim. Şimdi eğer yarışı ilk bitirirsem bir puan alıyorum ve öldürürsem bir puan daha alıyorum. Ama şimdi belki Selçuk cidden çok hızlıdır, o yüzden bence ben onu öldürmeyi oynayayım. Mesela beni çok sinirlendirir şu an bu yazdığı vın vınlarla onu öldürmek istiyorum. O yüzden öldürme yönelik bir şey alacağım. Yani öldürme puanını ben almak istiyorum. Karakterlerime geldim şu anda ve buradan XO ailesi ben Lou'yu almak istiyorum. Çünkü Lou'yla kesin öldürürüm. Çok güçlü karakter biliyorsunuz. Seçtim Lou'yu, botları kapatıyorum. Şimdi Selçuk'a son bir şey yazacağım. Hızlı Selçuk, yarış haritalarının başında boşluk var. Sen üstte koşacaksın, ben altta koşacağım. Çakallık yapma.
Hadi bakalım, yolladım. Hadi lan ver hazırı, vın vın, işin bitti. Emoji bastığımda yarış başlar, vın vın. Ah, hain Faruk. Yarışı o başlatmak istiyor. Ama ona hak veriyorum çünkü harita madem bana ait, o başlatsın, tamam, kabul ediyorum. Verdim hazırı Selçuk, hadi bakalım. İşim bitti oğlum. İşim bitti, aklını alacağım. Ben alta geçiyorum şimdi. Hadi bakalım Faruk Efendi. Aha bastı emoji, çakal bak. En beklemediğim anda bastı hızlı Selçuk. Aa, umarım yakalayabilirim ya. Vurayım bakayım, buradan vurabiliyor muyum? Yok, vuramıyorum ya. Kaktüsler. Asla geçirmiyor. Selçuk çok hızlı gidiyor. Aramızdaki fark açılıyor şu anda. Acaba daha hızlı bir şey mi alsaydım bilmiyorum ama çok hızlı gidiyor Selçuk haini. Dur bak, dalga geçiyor bir de utanmadan. Bak bak bir de dö dövmeye çalışıyor. Hadi bakayım Selçuk. <laughs> Haha, dondun abicim, hop. Buzumu ye, hop. Lan beni geri attın, hadi bakalım. İşim bitti Selçuk, hop don bakayım. İşte bu. En azından planlarımız doğru gitti. İşim bitti Selçuk. Yarışı sen yendin ama seni ben öldürdüm. Yani puanlar bir bir. Ne oldu ha? Yarışı yendim mi? Vın vın, çok kolaydı. Ha ha ha. Ah, Selçuk. İşim bitti oğlum. Sen yarışı erken bitirdin ama ben de seni öldürdüm. Yani bir puan aldık ikimiz de. Konuştuğumuz gibi durum bir bir. İşim bitti, anladın mı Selçuk? Hala durum bir bir. Beni geçtiğin falan yok. Evet birazcık hızlısın ama seni mezara gömen bendim. Madem bu çakal Selçuk şu an bizi geçti, en hızlı karakterimi alacağım XO ailesi. Mortis'i alıyorum. Bu sefer işim bitti Selçuk. Yıldız gücüm sarmal yılan. Aksesuarım kamp küreği. Şu an taktiğim mükemmel XO ailesi. Aksesuar basacağım ve vuruşlarım daha hızlı olacak. Yarış iki haritasını seçiyorum. Tozumu uçacaksın Selçuk. İşim bitti. Hazırım. Hadi bakalım, benim karanlık haritamda hiç şansın yok Selçuk. Ah ya. Bul almış çakal Selçuk. Hadi bakayım, emoji bastığından aha, çakal Selçuk bak gördüm. Emoji basacakken tam yürüdün o sırada. Neyse sorun yok. XO ailesi bakın taktiğe bakın XO ailesi. Woo, uçuyorum Selçuk, tozumu yutuyorsun. Bak bak bak. Hop. Hadi bakalım Selçuk, ben çay içiyorum burada. Gelemedin hala bak. Ben burada çay içiyorum Selçuk, çay içiyorum çay. Aa, ama doğru unuttuğumuz bir şey var. O bul olduğu için. Şimdi ben Selçuk'u nasıl öldüreceğim? Hadi bakalım. Hadi bakalım Selçuk efendi. Şimdi ben seni nasıl öldüreceğim? Selçuk. Üzgünüm, özür dilerim. Ne oldu Selçuk? Ne oldu Selçuk? Hadi Selçuk ne oldu? Aa! Ama bul ya. Neyse sorun yok XO ailesi. Yarışı biz yendik. O da bizi öldürdü. Gene durum bir bir. Yani toplam durum iki iki olmuş oldu. Hala berabereyiz. Durum iki iki. beş olan kazanır. Aha Selçuk hazırı verdi bile. Bu sefer XO ailesi öyle bir karakter istiyorum ki hem hızlı olacak hem çok güçlü olacak. Çünkü hem önce yarışı ben bitirmek istiyorum hem de Selçuk'u öldürmek istiyorum. Ve bence Amber en iyi karakter çünkü aksesuar sayesinde üç saniye boyunca çok hızlı koşuyor. Ve biliyorsunuz çok fazla vuruyor. İşim bitti Selçuk. Ve bu sefer yarış üç haritasında yarışıyoruz.
Dümdüz değil ve dolambaçlı bir yarış. Bakalım kim daha iyi yarışçı. Göreceğiz Selçuk Efendi. Verdim hazırı. Hadi bakalım Selçuk. Oo, kolt almış. Çakala bak. Bas emoji, başlayalım Selçuk Efendi. Aha bastı hemen. Çakal önden. Lan bak Selçuk, hep taktik yapıyorsun. Bakın Selçuk şu an bastım bak hızı. Ne oldu? Aksesuar basınca üzerinde bakın oklar çıkıyor. Çünkü daha çok hızlanıyorum ve şu an Selçuk'un şansı bile yok. Selçuk Efendi işin bitti, işin bitti, anlıyor musun? Bitti işin. Bakın XO ailesi, basıyorum hızı. Boom. Aa, hızım artıyor Selçuk. Şansım bile yok. Öndeyim şu anda. Hehehe. Selçuk işin bitti. Olamaz. Selçuk şu an önde. Çok kötü oldu. Bir daha basıyorum hızı. Artık son şu anda aksesuarımı kullanmak ailesi. Daha fazla hız veremiyorum kendime. Ve şu an Selçuk beni geçiyor. Hayır Selçuk, hayır. XO ailesi yarışı yendi galiba. Yendi ya. Hain Selçuk. Bitirdi yarışı, bak bak çakala bak. Oo Selçuk ne yaptın? Selçuk işim bitti. İşim bitti. Ah! Cidden yenildik mi ya? Selçuk hem bizi geçti hem de bizi öldürdü. iki puan aldı tek seferde. Ha ha ha, ne oldu lan? Vın vın dört iki oldu. Ah! Selçuk yarama basıyorsun. İşini bitiririm dostum, anlıyor musun? Ama bilmediğiniz bir şey var mister Selçuk. Şimdi bu sefer XO ailesi geldik yarış dörde. Ve Çakal Selçuk'un bilmediği bir şey var. Çünkü bu yarış parkurunda XO ailesi arada minik direkler var. Yani aradan vurabiliyoruz. Ve ben çakallık yapıp Crow alacağım. Hain Selçuk'u sürekli zehirleyeceğim. Hatta ve hatta taktik yapacağım XO ailesi, onu yavaşlatacağım. Bu sayede Selçuk'un bir şansı kalmayacak. İşim bitti Selçuk, anladın mı? Bu arada şansım bile yok. Hemen karakterlerim geldim XO ailesi. Crow'u seçiyorum. Ve Selçuk'un işi bitti. Yıldız gücüm ekstra zehirli. Aksesuarım tabii ki yavaşlatan toksin. Çünkü taktik yapacağım ve Selçuk'a yarışta yavaşlatacağım. İşim bitti Selçuk Efendi. Verdim hazırı. Hadi bakalım Selçuk, bu karanlık haritada şansın yok. <laughs> Bas bakalım emojiyi. Aha bastı. Şimdi Selçuk Efendi. Heh bak bastım, yavaşladın. Şimdi ne oldu Selçuk? Kaldın geride. Yavaşladın Selçuk. Çünkü şansın yok. Aha bak. Bastım XO ailesi gene aksesuara, yavaşlıyor, gördünüz mü? Çünkü şansı yok. Çünkü işi bitti Selçuk'un. <laughs> Bak nasıl sinirlendi şu an. Ne oldu Selçuk? Almışsın niteyi, çakallık yapacaktın bana, ayağı atacaktın değil mi aradan? <laughs> Atamadın ama. Atamadın Selçuk. Şimdi benim menzilim daha uzun. Selçuk'un bir şansı yok. Evet Selçuk. Yarışı ben yendim şimdi. Ben geçtim ilk. Başlattım gene Selçuk'u. Ulan bak nereye kaçıyorsun Selçuk Efendi. Selçuk Efendi. Gua! Pua! İşte bu. İşte bu Selçuk. Gördün mü ha? Hem yarışı ilk biz bitirdik, hem de Selçuk'u öldürdük. Yani iki puan aldık. dört dördü yaptık. Selçuk Efendi. dört dört oldu. Hadi bakalım. Aslan. İşin bitti lan. Son gülen iyi güler. Sana özel bir şey yapacağım. Vın. Hadi bakalım Selçuk. Göreceğiz kim yenecekmiş. Bu özel bir şey yapacağım dedin ama tam anlamadım. Neyse fark etmez. İşim bitti Selçuk. Artık XO ailesi vakti geldi. Ve ben Max'i alıyorum. Selçuk'un işini bitireceğim. Biliyorsunuz en hızlı ve en manyak karakter. dört cephanemiz var. Bız bız vuruyoruz ve bayağı hızlıyız. Bunu bilerek kullanmadım XO ailesi. Son kozumu sakladım. Ve şimdi Selçuk dört dört yani. altı dörde hazır ol. Yıldız gücüm süper dolum.
Ve aksesuarım faz değiştirici. Atlayıp daha ileri gideceğiz XO ailesi. Bu son yarışta harita yarış bir yapacağım. Düz parkur. Saf yarış. İşim bitti Selçuk. Verdim hazırı. İşim bitti, anladın mı bu sefer? Bas şu emojiyi ve başlayalım hadi. Aha bak. Hemen başta önden gidiyor çakal bak. Hemen bastı önden gidiyor. Aha ne oluyor? Aksesuar bastı. Niye bastı? Lan bana vurdu. Çakal Selçuk ne yapıyorsun ha? Bana bastı, bana vurdu. Çakal bana vurdu. Lan o. Engelledim. Az daha beni öldürecekti ya. Çakala bak. XO ailesi hile yapıyor. Yarışta hile yapıyor. Yarışta hile yapıyor çakal. Fuah. Evet. Öldürdük ve ilk biz bitirdik. İki puan da almış olduk XO ailesi. Başardık ya. Başardık. Çakal Selçuk hem hile yaptı XO ailesi hem de gene de yendik. Lan! Hain! Neden hile yaptın? Neyse gene de yendim. Ha ha ha. altı dört oldu. Hızlı Selçuk. Allah! Ah evet Selçuk, gördün mü ha? Hile yaptın ama mertlik kazandı. Aha. Hızlı Selçuk ayrıldı. Ulan Selçuk hile yaptı, beğenemedi XO ailesi gördüğünüz gibi. Ve gene de başardık. Selçuk'u yendik. Cidden çok mutluyum XO ailesi ve yarış kulüpleri bayağı ilginç bir yermiş. Çok garip insanlarla karşılaşabiliyorsunuz cidden. Ve, ve Selçuk da iyi bir kardeşimiz. Hile yaptı ama gene de helal olsun, güzel yarıştı. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Umarım eğlenmişsiniz XO ailesi. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın XO ailesi. Ve yorumlara sizce hangi karakter en hızlı ve hangisiyle yarışlarda geçebiliriz veya öldürebiliriz yazabilirsiniz. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.